O zaman şimdi şöyle o güzel şarkıyı da dinlemiş ve dinletmiş olalım Radyo His dinleyenlerine. Ve şöyle bir farklılık yapmak istiyorum. Şimdi ben şu an burada yokmuşum gibi burada mikrofonun başında kendiniz kendi şarkınızı mesela e, Morn Arp'in Yeşil Kasaba Eğrelti Radyo His'te sizlerle buluşuyor diyerekten siz kendiniz sunacaksınız.
Hı hı.
Mikrofonu size bırakıyorum. Mikrofon şu an sizde, ben yokum.
Tamam. <laughs> Evet değerli dinleyenlerimiz, Radyo His'te Yeşil Kasaba'nın sevilen şarkısı, Morn Arp'ın seslendirdiği Yeşil Kasaba'nın sevilen şarkısı Eğreti sizlerle.
Kalırsam, kalırsam sesimi duyarsın. Kalırsam, kalırsam özüme bakarsın. Kalırsam şimdi belki de içime akarsın, içime akarsın. Kalbimi tutar, tutar, tutar bırakmazsın. İçime akarsın, içime akarsın. Kalbimi tutarsın da asla bırakmazsın. Eğreti eğreti durmam aslında. Hiç güven olur mu sonbaharda dönen aşka? Eğreti eğreti durmam aslında. Hiç güven olur mu sonbaharda dönen aşka?